Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve bağışlayıcılığı üzerinize olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun sevgili izleyiciler. Bugün size iki cihanda mutluluk hakkında konuşacağım. İki cihan demek bir ahiret yurdu, diğeri de dünya, dünya yurdu. Şimdi insan sürekli ister, bir şeyler ister, çabalar. İsterken de o tabii istediğini elde etmek için de çalışması gerekiyor. Kimisi dünya için çalışır, sadece dünya için çalışır, ahirette hiç alakası olmaz. Çabalar durur, ailesi, yakınları, çoluğu, çocuğu, annesi, babası, kendisi için çalışır. Bunlar, Allah diyor ki bunlara kesinlikle, yani ben bunlara ahirette hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermeyeceğim diyor. Sadece ahiret için çalışanlar var bir de. O çalışanlar da akşama kadar ibadetle geçirir zamanını. Namaz kılar, işte bütün dünyadan ilgisini keser. Yani öyleleri de var. Tabii güzel bir şey bunlar ama dünyayla hiçbir ilgisi olmaz bunların. Bunlara da Allah diyor ki bunlara da sadece ahiret için bir şeyler verebilirim. Dünya için hiçbir şey vermem. Şimdi ideal olan ve Allah'ın da istediği olan bir şey, hem dünya için çalışacağız ve isteyeceğiz ve çalışacağız bir şeyler, hem ahiret için isteyeceğiz. Şimdi e, geçiyorum e, ayetlere. E, daha iyi anlayacaksınız şimdi. Kasas yetmiş yedi. Allah'ın sana verdikleriyle ahiret yurdunu kazanmaya çalış. Dünyadan da payını unutma. Allah sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde düzeni bozmaya çalışma. Allah bozguncuları sevmez. Şimdi Allah'ın sana verdikleri ahiret yurdunu kazanmaya çalış diyor Allah. Allah bir şeyler veriyor, nimetler veriyor. Bunlarla ahiret yurdunu kazanmamız gerekiyor. Yani kazan diyor ve dünyadan da payını unutma diyor. Demek ki ahiret için çalışacağız bir şeyler verdikleriyle dünyadan da payını unutma derken, yani Allah diyor, dünyadan da bir kazanç elde et. Sana iyilik verdiğim şeylerle sen de iyilik yap. Nasıl iyilik veriyorsam sen de e, çevrene iyilik yap ve bozgunculuk yapma, Allah bozguncuları sevmez diyor ayetinde Kasas yetmiş yedide. Şimdi geçiyorum Ali İmran yüz kırk beş. Hiç kimse Allah'ın onayı olmadan yazılı eceli gelmeden ölmez. Kim dünyalık isterse onu ondan veririz. Kim ahiretlik isterse ona da ondan veririz. Biz görevini yerine getirenleri ödüllendireceğiz diyor Allah burada. Şimdi e, hiç kimse Allah'ın onayı olmadan ölmez diyor. Şimdi kim ahiret, ahiret isterse biz onu veririz. Kim dünyayı isterse biz onu veririz.
Kim, e, biz görevini yerine getirenleri ödüllendireceğiz diyor burada. E, burada açık açık söylüyor. Şimdi Bakara iki yüz ile, ile iki yüz biri okuyorum. E, Hacda yapmanız gereken ibadetleri yerine getirirken Allah'ı babalarınızdan öğrendiğiniz gibi hatta daha güçlü dualarla anın. İnsanlardan kimi der ki Rabbimiz bize ne vereceksen bu dünyada ver. Onun ahiretle ilgili bir kazanımı olmaz. Burada e, Allah diyor ki yani eğer bir e, dua edin bana diyor. Dua. Yani bir şey istediğiniz zaman Allah'a dua edin. Rabbimiz bize ne vereceksen dünyada ver derseniz eğer sadece dünyada veririm diyor. Bırak, bakın bu ayette. Bakara iki yüzde. Bakara, Bakara iki yüz biri okuyorum. Kimileri de şöyle der. Rabbimiz bize bu dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Bizi o ateşin azabından koru. Şimdi Enes bin Malik'e geliyorlar. Ve Enes bin Malik'e diyorlar ki e, Hazreti Muhammed en çok hangi duayı okurdu? Enes bin Malik de diyor ki Rabbimiz biz, biz, e, Rabbim bu dünyada e, Rabbim bu dünyada güzellik ver, e, ahirette de güzellik ver duasını okurdu. Yani bu Bakara iki yüz biri okurdu. Aynı zamanda bu biliyorsunuz herkes e, namaz kılıyor. Yani bunu bizi dinleyenler herkes genelde. E, son oturuşta salli barik ve Rabbena duaları okunuyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar. Allah'ım bize bu dünyada iyilik ver ve ahirette de iyilik ver diyor. Bakın dualara bile geçiyor. Hazreti Muhammed'in de en sevdiği dualardan bir tanesi de bu Bakara iki yüz bir ayeti. iki yüz bir ayeti duayla onu hem ayetini okuyor hem de Allah'a dua ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler var, duadır. Yani güzel bir şeydir. Siz de bir deneyin. Bakın bu Kur'an-ı Kerim'deki duaları siz de dua kategorinize alın ve siz de okuyun bu duaları. Bir de yanlışlardan sakınanlar için en hayırlı olan ahiret yurdudur diyor Allah. Bunu bildiren ayetlerde En'am otuz iki ve Yusuf elli yedi. Allah ile yüzleşmeyi düşünmeyenler için. Dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Yanlışlardan sakınanlar için hayırlı olan elbette o son yurttur. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Şimdi ahireti düşünmeyenler için dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Ama yanlışlardan sakınanlar için en hayırlı durum ahiret yurdudur. Yani eğer bir seçim gerekirse, yani dünya hayatı, tabii dünya hayatı da çalışılıyor dünya hayatına, ama en hayırlısı yanlışlardan sakınanlar için en hayırlısı e, bu e, ahiret yurdunu istemektir. Şimdi Yusuf elli yedi okuyorum. Allah'a inanıp güvenen ve yanlış yapmaktan sakınanlar için ahiretteki ödül elbette daha iyidir. Gene burada bir kıyaslama var. Allah'a inanıp güvenenler için en hayırlısı ahiret yurdudur diyor.
Şimdi e, Allah diyor ki e, ahiret isteyene ben ahirete vereceğim. Ahireti istemeyene de e, yani dünya, dünyayı isteyene dünyayı vereceğim diyor. Hangisini ve istiyorsanız ben kendi katımdan vereceğim diyor. Bakın Nisa yüz otuz dört ve İsra on dokuzda bunu açıklıyor. Kim dünyalık isterse bilsin ki dünyalık da ahiret kazancı da Allah katındandır. Allah daima dinler ve görür. İşte dünyalık isteyenler Allah katından ödülünü alacaklar. Kim de ahireti ister ve bir mümin olarak onun için gereği gibi çalışırsa işte onların çalışması karşılığını bulacaktır. Kim de ahiret için çalışırsa onun karşılığını alacaktır diyor Allah. Ben veririm diyor. Ben veririm. Kimisi de vardır. E, dünyasını ahirete feda ederler. Şimdi bu istisnai bir durumdur. E, Allah savaş emri verdiği zaman e, tabii ki e, savaşa katılması gerekiyor. Gerekirse orada e, ölecek, şehit olacak. E, yani e, bu şey, yani bu durum farklı bir durum. E, feda ediyor. Yani aslında feda etmek çok iyi bir şey değil ama Allah'ın emri söz konusu olduğu zaman feda etmek de gerekiyor. Bakın e, okuyorum ayeti Nisa yetmiş dört. Dünya hayatını ahirete feda edebilenler Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse Allah ona yakında bir ödül verecektir diyor. Evet, burada işte dünya hayatı ahirete feda edebilenler. Yani bu tabi savaşa katıl, katılınca ölmeyi de göze alıyorsun tabii ki, dünya hayatını feda ediyorsun. Evet sevgili izleyiciler, ben bugün sizlere anlattım. Ee, hem ahiret için çalışmayı, yani ahireti isteyenler ahiret için çalışacak. Dünyayı isteyenler dünya için çalışacak. Ama ideal olan ikisini birlikte iki yurdu da, iki yurdu yani iki cihanda deniyor ona, iki cihanda da iyi şeyler elde etmektir asıl önemli olan. Bunları anlatmaya çalıştım sizlere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İmanda kalın, hoşça kalın sevgili izleyiciler.